Bu parçada sözü edilen şair ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denmiş. Bu şiir kitabı şairin yirmi yılı aşkın bir süredir diye devam eden paragraftan söz ediyoruz. Uzun bir süreçte ürettiği şiirlerini içeren bir kitap yayımladığına, yirmi yılı aşkın bir süredir içinde yoğrulduğu şiir serüveninin verimlerinin falan derken buna değinmiş. Yeni yayımlanan kitabı ile ilgili bir imza günü düzenlediğine, bu eser dolayısıyla düzenlenen imza gününde derken buna da değinmiş. Şiir yolunda yaşadıklarının bakışlarından yansıdığına, bakışlarından, tavrından seziliyor derken bu da çıkarılabilir. Ee, ilk şiirleriyle son şiirleri arasında daima yükselen bir yetkinlik görüldüğüne parçaya baktığımızda böyle bir ifade göremiyoruz. Türk diline ve şiirine katkı sağlamayı daima önde tuttuğuna, Türk diline ve şiirine yapılabilecek hizmetler bakımından derken buna da değinmiş. Dolayısıyla parçadan D seçeneğindeki ifadeye ulaşılamaz. Cevabımız D'dir.